Rüya görmek, insan zihninin en gizemli aktivitelerinden biri. Ama neden rüya görürüz? Bilim bu soruya hala kesin bir yanıt veremiyor. Rüyalar, beynimizin uyurken bile çalışmaya devam ettiğinin bir kanıtı. Beyin, uyku sırasında anılarımızı işliyor ve bilgileri düzenliyor. Bir teoriye göre rüyalar hayal gücümüzün sınırsız bir oyun alanı. Sorunları çözmek ve yaratıcılığımızı geliştirmek için bir araç olabilir. Bazı bilim insanlarına göre rüyalar duygusal iyileşme için bir yol. Gün içinde yaşadığımız stresi rüyalar aracılığıyla işliyoruz. Antik çağlardan beri insanlar rüyaları geleceği görmek ya da ilahi mesajlar almak için bir yol olarak görmüştür. Ama modern bilim bunun sadece beynimizin bir yan etkisi olabileceğini söylüyor. En ilginç kısmı rüyaların %95'ini uyandıktan sonra unutuyoruz. Yani gördüğümüz rüyaların çoğu zihnimizde kaybolup gidiyor.